Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Sizler için mini bir deneme hazırlamak istedim. Her zamanki gibi güncel bilgilerden bir tane sorumuz var. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Şimdi şöyle yapalım. Tamam mıyız? Ne diyor? Yukarıdaki hükümdar ve karşısında verilen bilgi eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Bakıyoruz. İlk önce baktığımızda Mete, devlet yapısında ve askeri alanda yaptığı düzenlemeleri sonraki Türk devletlerine örnek alan ve Oğuz destanındaki Oğuz Han'la özdeşleştirilen Hun hükümdarıdır. Mete Han, Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemidir değil mi değerli arkadaşlarım? Çin'i vergiye bağlamıştır ve onlu sistemi getirmiştir. Doğrudur. Afrasiyap, Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde adı geçen efsanevi Türk Hakanı. Doğrudur. Tamam. Bağ Tarkan, Türk güçlerinin ilk hükümdarı olarak kabul edilen ve Türk tarihinde ilk kez kendi adına para bastıran hükümdardır. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız S üçü olacaktır. Fazla bilgi göz çıkartmaz değil mi? Büyük ihtimal pazar günkü sınavda bilgi ağırlıklı olacak. İnşallah bildiğiniz yerden gelir. Amin. Osmanlı Devleti'nde uygulanan vakıf sistemi sayesinde aşağıdaki eserlerden hangisi yaptırılmamıştır? Her zaman konuşuruz değil mi vakıflar hakkında? Vakıflarda saray ve askeriye tipi yapılar görülmez. Vakıflar hayır kurumları içindir. Örneğin kalkındırma için köprü tamam, hastane tamam, hayır kurumları için tamam, medrese eğitim için tamam. Ancak saray ve askeri yoktur. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Bu politika içerisinde iskan politikasına tabi tutulan ilk Osmanlı halkı aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'nin almasıyla birlikte Rumeli'ye geçilerek iskan politikası uygulamaya konulmuştur. Ne demek iskan? Yerleştirme politikası değil mi? E Orhan Bey döneminde Osmanlı'ya katılan ilk beylik hangisiydi? Tabii ki Karesioğulları'ydı. Saruhanoğulları sonraki dönemlerde Osmanlı'ya katılacak. Nerede kurulmuştu? Manisa'da kurulmuştu. Aydınoğulları keza aynı şekilde. Karamanoğulları Fatih Sultan Mehmet döneminde Konya ve Karaman alınacaktı. İkinci Beyazıt Karamanoğullarına son darbeyi vuracaktı. Hamitoğulları Isparta ve çevresinde kurulan beylikti. Biliyorsunuz ki Altın yoluyla Osmanlı'ya katılmıştı. Cevabımız Karesioğulları'dır. İlk adım da atılıyor biliyorsunuz ki. Devam ediyoruz. Kavram sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Suhte ya da softa medrese öğrencisi. Suhte ilim aşığı demektir değerli arkadaşlarım. Medrese öğrencisi tamamdır. Salyaneli eyaletler tımar sisteminin uygulanmadığı eyaletlerdir. Yani uzak yerlerdir. Kuzey Afrika gibi değil mi? Tamam. İltizam sistemi uygulanır zaten. Muhtesif esnafları denetleyen kişi zabıta gibi düşünün. Ahilik esnafların bir araya gelerek oluşturdukları teşkilattır. Osmanlı Devleti'ndeki en önemli kişi Şeyh Edebalı'dır. Unutmuyoruz. Darül Kurra hadis eğitimi veren medrese bölümü yanlış bilgi değerli arkadaşlarım. Darül Kurra Kur'an eğitimi veren yerdir. Hadis eğitimi veren Darül Hadis'tir. Cevabımız E şıkkıdır.
Önemli bir kişimiz. Eminim ki bilirsiniz. Tıp alanında yazdığı eserleri Latince'ye çevrilen ve Avrupa'da Avicenna adıyla şöhrete ulaşan Türk İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki buradaki cevabımız İbn Sina'dır. Farabi ne olarak biliniyordu? Farabi tabii ki Muallim Sani olarak bilinir. Yani ikinci öğretmen değil mi? İlk öğretmen Aristo'dur. Biruni, Gazneli Mahmut Biruni'ye ne demişti? Sarayımın en değerlisi demişti değil mi? Tamam. Harezmi sıfırı kullanmıştı. Sıfırı bulmuştu. İbn Rüşd Avrupalılar tarafından ne olarak adlandırıldı? Averroes olarak adlandırıldı. Cevabımız burada İbn Sina'dır. Devam edelim. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde savaşlarda ele geçen Hristiyan unsurların padişahın payına düşenlerine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Umarım düşmezsiniz. Ee, biz buna ne diyorduk? Pençik sistemi diyorduk. Pençik sisteminden sonra devşirme sistemi devreye girecek ve Kapıkulu ordusu oluşturulacaktı. İskan ne demekti? Yerleştirme politikası. Vakıf, az önce bahsettik, hayır kurumlarına ayrılıyor gelirleri. İkta sistemi. Osmanlı'da geliştirilmiş hali tımardır. İkta sistemi Hazreti Ömer döneminde kullanılmaya başlandı. Türk İslam Devleti tarafından kullanıldı ve en son Osmanlı'da tımar sistemi ismini aldı. En önemli sistemlerden birisidir. Ön lisansta gelebilme ihtimali yüksektir. Dikkat ediyoruz. Cevabımız pençik olacaktır. Ne demekti pençik? Hristiyan ailelerden beş çocuktan biri alınırdı. Yani padişahın payına düşerdi değil mi? Sonra devşirme sistemine geçilecekti. Biraz da inkılaba bakalım. Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması ile bölgelerinden hangileri üzerindeki kontrolünü kaybetmiştir? Şimdi Bingazi ve Trablus elden çıktı. Ancak bu yerler halifeye bağlı olacak. Sebebi neydi? Kültürel bağları devam ettirmekti. Batı Trakya Uşi Antlaşması ile elden çıkmadı. Yani kontrolü kaybetmedi. Balkan Savaşları sonucunda elden çıktı. Hatta Osmanlı halkı azınlık durumuna bile düştü. Görüyor musunuz koca Osmanlı? Gitti gitti. on iki Ada. Osmanlı geçici olarak bırakmıştı. Biliyoruz değil mi? Niye geçici olarak? Çünkü herhangi bir işgale uğrayabilirdi. Bu da bize neyi gösteriyordu? Osmanlı'nın oldukça güçsüz olduğunu ve topraklarını koruyamadığını gösteriyordu. Cevabımız burada D şıkkıdır. Devam edelim diğer sorumuza. Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada Osmanlı Genelkurmayı'nın başında bulunan İttihat ve Terakki lideri aşağıdakilerden hangisidir? Komutan kimdir? Kafkas Cephesi'nin komutanı tabii ki Enver Paşa'dır. Zaten paşalar kontrol ediyordu Osmanlı'yı. Talat Paşa, Cemal Paşa, Enver Paşa. Damat Ferit milli mücadele karşıtı kişi değil mi? Ahmet Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibatiye'yi çıkaran kişidir. Ali Rıza Paşa Damat Ferit'ten sonra başa gelmişti. Ali Rıza Paşa döneminde Amasya görüşmeleri gerçekleşiyordu. Çünkü Ali Rıza Paşa daha ılımlıydı. Cevabımız burada Enver Paşa olacaktır. Daha sonra Enver Paşa zaten biliyorsunuz ki Basmacı hareketine de katılacaktı. Önemli bir kişimiz var yine.
bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz elli yılları arasında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre Genelkurmay Başkanlığı'nı yapan ve bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan Millet Partisi'nin kurucuları arasında yer alan asker devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Karabekir. Kazım Karabekir'i biz Doğu cephesiyle biliriz değil mi? Hatta Kazım Karabekir yetimlerin babası olarak bilinir ve en önemli eseri hangisiydi? İstiklal Harbimizdi değil mi? İstiklal Harbimiz en önemli eseri. Ali Fuat Cebesoy Moskova'ya elçilik olarak gitmişti. E, Moskova Hatıraları en önemli eseridir. Diğer önemli eser sınıf arkadaşım Atatürk. Refet Bele Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde yer almıştır. Yine e, milli mücadeleye katkısı olan önemli kişidir. Fevzi Çakmak'ı bırakalım. İsmet İnönü ikinci Cumhurbaşkanımızı ikinci adam veya milli şef olarak bilinir. Fevzi Çakmak Büyük Taarruz'dan sonra Mareşal rütbesine e, layık görülen ikinci kişidir. İlk kişi Mustafa Kemal'dir. Zaten Türkiye Cumhuriyeti tarihinde iki kişi Mareşal rütbesi almıştır. Biri Mustafa Kemal, diğeri Fevzi Çakmak. Ki zaten buradaki cevabımız Fevzi Çakmak olacaktır. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz şu şekilde. dokuz Ağustos bin dokuz yüz elli dört tarihinde Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya arasında kurulan Balkan Paktı'nın zaman içerisinde işlevini kaybetmesinde gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? İşlevini niye kaybetti? Şimdi Yugoslavya'nın Sovyetler Birliği ile ilişkilerinin yumuşaması. Şimdi niye diyeceksiniz? Çünkü öncesinde Yugoslavya Kominform'dan çıkarılmıştı biliyorsunuz ki. Değil mi? Sonraki dönemlerde S S C B ile arası iyileşince Balkan Paktı'ndan çıkma kararı alacaktı. Çünkü pakt Sovyetler Birliği'ne karşı oluşturulmuştu. Kıbrıs sorununun ortaya çıkması en büyük sorunlardan biridir. Hatta günümüzde de devam ediyor değil mi? Türkiye ile Yunanistan arasındaki en sorun, en büyük sorundur. Mustafa Kemal döneminde çözüme kavuşmuştu sorunlar. Hatta Venizelos Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'ne bile aday göstermişti. Ancak elli dörtten sonra yine başladı. Her üç devletin de Marshall Planı'nı kabul etmesiyle alakalı bir durum burada yoktur. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı. Devam edelim. Cumartesi günü deneme gelsin mi? Şöyle yapayım da. <laughs> Cevaba ulaşmışsınızdır. Cumartesi günü deneme gelsin mi değerli arkadaşlarım? Bence son bir denemeyi hak ediyorsunuz. Değil mi? Yorumlarda bekliyorum sizleri. Ee, soru bittikten sonra bir yere ayrılmayalım. Ayrılmayalım, ayrılmayalım. Türk Edebiyatı'nda Beyaz Kartal olarak bilinen ve ıhlamurlar çiçek açtığı zaman Seyran gibi şiir kitapları bulunan Türk şair ve yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız tabii ki Bahattin Karakoç'tur sevgili arkadaşlarım. Necip Fazıl en sevdiğim kişilerden biridir. Hepsi Karakoç. Sezai Karakoç, Cahit Zarifoğlu, Abdurrahim Karakoç. Buradaki cevabımız Bahattin Karakoç'tur sevgili arkadaşlarım. Edebiyatçı arkadaşlar ya da edebiyata ilgisi olanlar diğer kişiler hakkında bilgiler verirse çok sevinirim arkadaşlarına. Yani arkadaşlar neyse sonlara doğru gidildikçe sanırım uykum gelmeye başladı. Kendinize çok ama çok iyi bakıyor, bakıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ne diyecektim?
E, Cumartesi günü sizlere bir deneme hazırlamayı planlıyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer e, yorumlarınızı görürsem isteriz derseniz hazırlarım, istemiyorum, dinleniyorum, dinlenirim diyorsanız hazırlamayacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. <laughs> Bir türlü toparlayamadık. Sürçülisan olmuşsa affola. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.